Engin Altan Düzyatan, eşi Neslişah Alkoçlar'la Bebek'te bir mekan çıkışı kameralara takıldı. Düzyatan, Barbaros dizisinde Oruç Reis karakterine hayat vermeye hazırlanıyor.
İyi akşamlar, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
İmzalar atıldı. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Oruç Reis karakterini canlandıracaksınız.
Aynen, aynen.
Barbaros Hayrettin Paşa'nın abisi rolünde olacaksınız.
Ünlü oyuncu Ulaş Tuna Astepe'nin adının geçtiği Barbaros rolüyle ilgili ise açıklama yapmaktan kaçındı.
Aynen.
Barbaros Hayrettin Paşa'yı kim canlandıracak belli oldu mu?
Henüz görüşmeler devam ediyor. Bu konuyla ilgili yani benim açıklama yapmam doğru olmaz. Yapım şirketi daha doğru açıklamalar yapacaktır size.
beş sezon Diriliş Ertuğrul'da başrol oynayan Engin Altan Düzyatan hafta içi Barbaros dizisi için anlaşma imzaladı.
Anlaştık, evet, çok heyecanlıyım açıkçası. Çok büyük bir proje. Yani herkesin beklediği bir proje ve e, hani bu projenin içinde olmak her şeyden önce benim için çok heyecan verici tabii ki. Çok meşakkatli, çok e, uzun çalışılması gereken bir şey. Herkes çalışmaya başladı. Ben de çalışmaya başladım. E, umarım hayırlı olur. Çünkü gerçekten hani Türk halkının seveceği, içimizden kahramanların ve kardeşlerin olduğu çok güzel bir hikaye. Umarım herkes beğenir.
bin beş yüz on sekiz yılında vefat eden Oruç Reis'in Becaye kuşatmasında ağır yaralanan sol kolunun dirsekten kesildiği biliniyor. Düzyatan'a bu konu hatırlatıldı.
Sol kolunuz peki dirsekten kesildikten sonra oynamakta zorluk çekmeyecek misiniz?
Çok teşekkür ederim. Çok ileriki zamanlar o zamanlar onları konuşuruz.
Ünlü oyuncu bir inşaat firmasının davetlisi olarak Pakistan'a gidecek.
Evet, aynen gideceğim, gideceğim. Evet, oraya da bir, bir anlaşmam var. Ee, yakın zamanda oraya gideceğim. Çok teşekkürler, sağ olun. Aynen, aynen. Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Neslişah Alkoçlar'ın durgun hali dikkat çekti. Öte yandan Engin Altan Düzyatan geçen hafta altıncı evlilik yıl dönümlerini eşiyle paylaştığı bir fotoğrafının altına yazdığı yirmi sekiz sıfır sekiz iki bin on dört kelimeler kifayetsiz notuyla kutladı. Neslişah Alkoçlar da ünlü oyuncuyla neşeli bir pozunun altına şu mesajı yazdı. Önce seninle bir olmak, sonra çoğalıp biz olmak ve tek isteğim yanı başında sonsuz olmak. Seni seviyorum. altıncı yıl yirmi sekiz sıfır sekiz iki bin on dört.
Seviyorum seni.